Illustrator programında yalnızca bizim çizdiğimiz nesneler değil, program içinde bulunan hazır nesneler de kendi içinde bağ noktalarından ve çizgilerden oluşmuştur. Ve bu bağ noktalarının düzenlenmesiyle çeşitli farklı şekiller tekrar ortaya çıkarılabilir. Örneğin bir tane daire çizelim. Ve çizdiğimiz bu daireyi Direct Selection Tool'la seçelim. Gördüğünüz gibi bu hazır objede ankor noktalarından ve çizilmiş eğrilerden oluşmaktadır. Böylelikle bağ noktalarının değişimiyle kendimiz uzun uzun çizmek yerine örneğin bir yumurta veya bumerang benzeri bir şey kolaylıkla ortaya çıkarabiliriz. Aynı şekilde bu çizimlerin bağlardan ve noktalardan çalıştığını düşünerek dolma kalem aracını yine bu şekiller üstünde kullanıp onlara yeni anchor pointler ekleyip veya nokta dönüştürme aracını kullanıp eğrilerin değerlerini değiştirip çok daha farklı şekillerde ortaya çıkarabiliriz.